Vallahi okulun betonu sağlam gibi duruyor. İnmiyor aşağı doğru, bakalım. Yarım saat çekip atarım. Dostlar. Birinci bölüm. Devam edecek öyle yıkıma. Dur bakayım. Ey İmam Hatip'e 5 sene okuduk. Benim okuduğum sınıfı yıkıyor şu anda makineciler. 5 sene 2 senesi o sınıflarda okudum.
Beton bayağı sağlam yani. İltiyi geçirip geçirip bırakıyor. Yani yavaş yavaş bayağı sağlam çıktı. Alstoban betonu kıramıyor. Alstoban beton bayağı uğraştırıyor okulun şeyi yıkımında. Okul 94 model okul yıkılıyor. 30 senelik bir okul. Demirler çıkmaya başladı yavaş yavaş. Bakalım Alstoban düşürme sahnesi izleyeceğiz şimdi orada. Bu okul 1990 yılında başlanıp 1994 yılında açıldı. Bu okul 30 sene hizmet verdi. Okuldur. 6 Şubat depremden dolayı okul boşaltıldı.
Zorlamışlar burayı. Biliyor musun?
Gidiyor. Tam 30 senelik bir okulda levgörlü demir çıktı beton malzemesinde. Gördüğüm kadarıyla. Okul 30 sene hizmet verdi yani.
Beton oldukça sağlam. Adamın kırdığı makine ben lise bir de okuduğum katlardan biriydi. Sınava girdiğim katlardan biriydi arasında. Orası da. İşte şimdi canlı yayın olacak, izleyeceğim bunu bizzat.
Acayip sakat iş yapıyorlar ya. Bilmezse iyi aşına. Allah kendine tehlikeye atıyor.
Şu anda yaptığı hamle tehlikeli hamle aslında.
Büyük hamle büyük ya. Ben biliyorum bütün usulünde. O gitmiş hiltiyle orayı kesmiş gelecek. Şu bina çökseydi var onu kimse kurtaramaz.
Şu anda bu okul, burada bir deprem olsaydı Allah muhafaza düşmek istemiyorum. 99 depreminde nasıl hayatta kalmış bu okul?
Ben de bilmiyorum işte.
Ben okuduğum zaman da şu okulun orta tarafı bir maç tarafı çatlaktı. Şu taraf çatlaktı mesela.
Şuraya bak ya. Bak bunu yaptı işte sakat şu an. Böyle bir yıkım olmaz.
Şu anda bunu yıktı.
Şu ıstakiler var ya hepsi para amına koyayım. Ne yapıyor bunlar ya? Onlara söküp öyle yapmaya lazım.
Orası kongre salonu şu anda.
Yazık ya. Şuraya bak ne hale geldi. En ufak bir sarsıntı şeyde iner aşağı.
Bunu şu anda sana söyleyeyim, 2 saniyelik bir deprem olsa şu anda yıkılır.
Yok bunun sesi şey de yıkar onu. Vuruyor ya şimdi bak. Bir anda gidebilir.
Bir anda gider. Bir de şu anda.
Allah Allah.
Yani şu anda yıkım hatası yapıyor.
Allah akıl fikir versin. Başında mühendis yok mu amına koyayım ya?
Ben öğlen gibi girdim buraya. Kimse yoktu, baktım. Okulun ortası çatlak dedi. Kapıdan girdim, kimse yok anasını. Ki seni, birisi diyor ki genç seni fark etmedin diyor.
Bunu demek ki sıkıştırdılar. Bir an evvel yıkın dediler. Sıkıntı var demek. Seçimler yaklaşıyor.
Seçim para. İmam Hatip. Allah sana söyleyeyim, teknik meslek lisesini bıraktılar, bunu yıkmaya başladılar. İmam Hatip Lisesi hemen yıkın, hemen yapın, oy alacağız.
Yazık.
Seçin ya. Oy geliyor ya Mart'ta, bu okulu yıkın hemen temelini atın. Biliyorum çünkü. Diğer okulu bırakın yani.
Dikkat edin oradan da o yıkılırsa buraya daha sıkıntı olmaz.
Öyle yaparım zaten.
Bunlar tehlikeli adam ya.
Çok tehlikeli şey yapıyor yani şu anda. Adamın dediği gibi. Yıkım sırasında. Gerçekçi olarak konuşuyoruz yani. Siyasi değil bunlar da. Adam dedi seçim malzemesi diye okulu yıkıyorlar. İsterseniz bunlar gerçek Türkiye yani. Hemen sıkıştılar, hemen bu hafta okulu kaldırın buradan. Üçüncü haftada Milli Bakanı geri temel atma töreni yaparlar. Davut Gül'le şeyi. Türkiye'de böyle yani. Belediye başkanıyla tamam. Şu anda.
Yömerle hemen yıkın diye emir verdi. Çünkü bu sistemde ancak bir hafta sürer yani. 3 günde bitireyim diyor. Gözleri kaldı diye. Sevgili dostlar, İzlediğiniz için teşekkür ederim.